Buradan toplayacaklarımı topladım. Burada olmayanları da pazardan alacağım. Sonra da eve gidip beraber altarımızı, yani sunağımızı hazırlayacağız. O sırada ritüellerden de bahsederiz. Evet, şimdi altarı hazırlama vakti geldi. Ben e, bu köşeyi seçtim. E, normalde bunun üzerine bir örtü koymamız gerekiyor ama ben buradaki deseni beğendiğim için e, örtüyle kapatmayacağım. Ama önce bir sehpamı sileceğim. Kafamdaki yani kafamdaki şapkayı görüyorsanız tamamen şov amaçlı, yoksa normalde böyle cadıların şapkaları yoktur. Ama şapkanın şöyle bir önemi var. E, yedinci çakra, e, tepe çakrası. E, kişilerde zayıfsa, gerçi genel olarak herkesin en çok nazar topladığı bölge oluyor. O yüzden şapkayla insanlar e, nazar almayı engelliyor. Yani şapka takmak bir yerde e, önemli. Bir de gözlük aynı şekilde. Çünkü gözlerimizden de nazar topluyoruz ve göz, insanlar gözleriyle nazar verebiliyor. Enerji akışı sağlayabiliyor. O yüzden güneş gözlüğü de her zaman iyidir. Cadılar için ev yalnızca bir barınak değil, her köşesi niyet ve teşekkürlerle dolu yaşayan bir altar. Siz de bu gece özelinde konuşuyorum. E, Mabon gecesi evinizin kalbine küçük bir e, altar kurabilirsiniz. İstediğiniz yere kurabilirsiniz. Yani sizin en, en sevdiğiniz köşeniz neyse, hani bir yön belirtmeyeceğim. Kuracağım dekora göre başlıyorum. Hiç önem sırası falan yok. Şimdi bugünün tabii ki de simgelerinden bir tanesi ayçiçeği. Ee, orijinal ayçiçeğim çiçek çekirdek olarak var. O yüzden önce buraya maalesef yapay bir çiçek koyacağım. Sonra beraber kestiğimiz ay çekirdeğimi koyacağım. Ay çiçeğimi, ay çekirdeğimi ve bir tane daha ekleyeceğim. Emeğin ve paylaşımın sessiz dili, mısırları temsilen oraya bir kase koyuyorum ve bilgelik. Her hikayede, her mitolojide, her dinde e, olan bir simgedir biliyorsunuz elma. Mabon'da bilgeliği simgeliyor. Bunu da böyle koyuyorum. Şimdi mumlarımı yerleştirmek istiyorum. Normalde güneşi temsil ettiği için e, turuncu mum kullanılabilir. Ama sarı da aynı şekilde e, onu karşılıyor. Turuncu mumum var ama bence burada altın sarısı daha güzel olacak. Ekinoks zamanı biliyorsunuz artık gündüzler kısalıyor ve Geceler uzuyor. Yani güneş bizden ışığını birazcık daha geri çekiyor. Bu da güneşin azalan enerjisini temsilen koyduğumuz mumlar. Sınıflarda da vardır, okullarda da vardır ya da işte ölmüş bir kişi için hazırladığımız anı köşeleri vardır. Aslında altarın e, mantığını da ona benzetebilirsiniz. Evrenin, yaratıcının, toprağın bize verdiklerini e, anmak için bir gece ya da işte zaten Mabon yirmi bir Eylül ile yirmi üç Eylül arasında, yani bir üç gün e, biz de kendimize üç gün duracak bir e, anı köşesi hazırlıyoruz. Dileyen daha uzun da tutabilir. Şöyle bir mum daha ekleyeceğim. Şöyle bunları yaktığımda fazla mum görüntüsü güzel, hoşuma gidiyor. Böyle bir elmamız daha kalmış burada. Onu da koyuyorum. Meşe palamutlarımı koyacağım. Ayıklamam lazım. Zaten aslında sonbahar denildiğinde her, her hepimizin aklına bir meşe palamudu gelmez mi? Şöyle yapraklarını da koymak istiyorum. Aslında yaprağını şöyle etrafa saçabilirim. Ayçiçeği bu günün simgelerinden birisi ama aynı şekilde civan perçemiyle kadife çiçeği de e, bugünün temsilcilerinden. Koparmak istemediğim için o saksı da kapının önünde duruyor. E, tacımdan kalan da şu kadar civan perçemim var. Onu buraya koyayım. Şöyle palamutlardan devam edelim. Şunları biraz topluyorum. Ah, tacımın en güzel parçası. Onu da böyle koymak istiyorum. Koparmak istemedim. Bunları şöyle dağıtayım. Bu altarın tadını kediler çıkaracak. Şunları da ekleyeyim. Evet, palamut. Çok fazla kıyamadığım için ağaçlara aşırı koparmadım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bugüne sadece bir tarih olarak bakmamak gerekiyor. Gece ve gündüz eşitlenirken biz de kendi içimizde dengeye gelip e, hayatın böyle bize verdiği kadarını e, biraz vermemiz gerekiyor. Hani teşekkür mahiyetinde. Kendi içimizde bütün bir yılın hasadını yapmamız lazım. Ne kazandık, ne kaybettik, e, neyin karşılığını aldık ya da alamadık. E, onları böyle bir sorgulamamız, biraz böyle tefekkür etmemiz gerekiyor. E, iç, anneciğim saksıyı düşüreceksin. Şş, Omen, Omen, Omen gel. İn anneciğim. Gel bebeğim. Ay çok güzelsin. Gel. Hadi çok güzel bir şey koyacağım. Seversin.
Evet, Omen'ın favorisi. Her kedinin favorisidir zaten. Hadi anneciğim. Hadi hadi teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Adaçayı tütsüsü yakacağım en son. Onu da şimdi şuraya hazırlayayım. Buranın enerjisini temizlemek için böyle kısa bir tütsüleme yapacağım. Doğal taşlar ekleyeceğim. Tabii ki de Mabon'un kristalleri de kendisine özel. Şöyle koyayım. Şöyle bir e, onyx taşı koyacağım. Bu tamamen elma şeklinde diye koyuyorum. Şöyle çok güzel yakışacağını düşünüyorum. E, bugünün taşları akik, e, yeşim, kaplan gözü, kuvars, sitrin, avantürin e, ve yakut. Şöyle şunları alayım. Sitrin taşı bırakıyorum. E, bolluk ve bereket getiren bir taş aynı zamanda. Kaplan gözü bırakıyorum. Bu koruyucu bir taş. Kristal kuvars bırakıyorum. Aventürin taşı koyuyorum. Duygusal dengelememizde yardımcı olur. Ya taşları da fark ettiyseniz e, Mabon'un kendi renk paletinden yeşil, e, sarı tonları, tonları, turuncu tonları, kahverengi toprak tonları. Şuraya akik ekliyorum. Bizi negatif enerjilerden korur. E, zihnimize berraklık verir. Yine aynı şekilde bir dengeleme e, sağlar. İletişim arttırır aslında. Güçlü bir iletişim. E, doğayla, evrenle iletişimimiz için onu temsilen koyduğumu düşünebilirsiniz. Bugünün taşlarından bir tanesi. Tabii ki de sonbahar denildiğinde, hasat denildiğinde olmazsa olmazımız nedir? Balkabağı. E, bal kabaklarını şöyle koymak istiyorum. Şuraya yerleştireceğim. Buradan taşları şöyle sıkılaştırabilirim. Bunu da buraya koyayım. Kozalağımı nasıl unuturum? En başta gelmesi gerekenlerden bir tanesi. Onu da şöyle yerleştirmek istiyorum. Bir bal kabağım daha var. Onu da şöyle sıkıştırsam. Bunu da şöyle koysam. Dengede ve şöyle güzel durmaları gerekiyor ama böyle beğenmedim. Şöyle koyacağım. Böyle. Şunu sıkıştırmasın. Bugünü temsil eden mitolojiye göre tanrılar da var. Zaten Mabon bir tanrı adı. Mabon Ap Modron, gençlik tanrısı. Demeter zaten biliyorsunuz tarım tanrıçası. Ve Demeter deyince aklımıza ilk olarak bir buğday demeti gelir. Onu da böyle koyuyorum. Mısır gibi aynı şekilde emeği ve sabrı temsil ediyor. Dilerseniz üzüm, nar, böğürtlen onları da ekleyebilirsiniz. Yine e, Mabon'un meyvelerinden onlar da. E, ben bir de daha önce topladığım kuş tüylerinden eklemek istiyorum. Aa, civan perçemi burada birazcık daha var. Onu da şöyle koyayım.
Burada tavus kuşu tüyleri var, kas tüyleri, adını bilmediğim kuşların tüyleri. Ben bunları bir kuş parkında toplamıştım. Yeşil renkli tüyünü koymak istiyorum. Dur onu da göstereyim. Şöyle belli oluyor mu? Yine böyle bir kuş tüyüm var. Da buraya koyuyorum. Ay, elimde bir tohum var. Bu tohumun ne olduğunu unuttum. Ee, Tibet Çanı meditasyona gittiğimde hocamız vermişti ama şu an ne ağacı olduğunu asla hatırlamıyorum. Ve bunu unutmuşum. Evimin bahçesine ekeceğim diye saklamıştım ama ekmedim. Böyle koyayım. Çünkü e, bu arada sunağımıza tohumlar da ekleyebiliriz. Ama tohum eklemek hiç aklıma gelmemişti. Şu an bu tohumu buldum. Bunu da buraya koyuyorum. Bunu bir, bir süre suda bekletip toprağa dikmem gerekiyor. E, bu altarı kaldırdıktan sonra e, o tohumu ekeceğim. Bir de şimdi size bunu göstereceğim. Cadılık Zanaati kitabı. E, Drahşan Akınözü Ergin isimli yazarın. İçi çok güzel. Yani böyle cadılığa meraklı olan, cadı olmak isteyen ya da işte bu buna çekilen, ilgi duyan kişilerin e, almak isteyeceği bir kitap. Ben zaten bu bilgileri, yani bu kitabı almadan önce içindeki bilgileri zaten biliyormuşum. Ama çok merak ettiğim için almıştım. Çizimlerine falan da bayıldım. Bugün buradan e, direkt Mabon'u göstereceğim. Şöyle ben ayırmıştım zaten. Hı. Ostara'da olduğu gibi günler ve geceler bir kez daha eşittir. Bahçeler tamamen çiçek açmış ve doğanın bereketiyle yüklüdür. Ekinlerin toplanmaya başlaması gerektiğini haber veren gündür. Birçok bitki çeşidi ve otlar hasat meyveleri toplanır. Çam dalları ve kozalakları ile yazın annesi uğurlanır diyor. Havada hafif ayaz vardır. Bugünden sonra geceler uzamaya başlar ve soğuk kış günleri kapıdadır. Tanrı yer altında Tanrıçanın rahminden doğmayı beklemektedir. Bir nevi doğanın kış uykusuna yatmaya hazırlanması gibi cadılar da ölen güneş görünümündeki ölümün ve yeniden doğuşun tanrısına hoş geldin kutlamasına hazırlanır. Karanlık ve uzun kışa artık herkes hazırdır. Ben böyle Mabon'la bir giriş yapmış oldum. Cadılıkla ilgili e, biraz tersinden başlayacağım. Cadılık videosunu sonra atabilirim. Cadıların dinleri vardır. Müslüman da olabilir, Hristiyan da olabilir, Musevi de olabilir. Her cadının bir dini vardır. Çünkü bir mutlak yaradana inanılır, bir yaratıcıya inanılır ve buradaki tanrı ve tanrıça dediği şeyler aslında hani doğayı bir tanrıça gibi temsil edebilir. Yani burada ruhani gücü olduğuna inanılan şeyler gibi düşünün. Yani aslında yaratıcının Bazı şeylere bir ruh verdiği, onlara bir güç verdiğine inanılır ve bunlara tanrı, tanrı ve tanrıça denilebilir. Çünkü tanrılaşmak diye de bir deyim vardır. Hani insanlar da kendi spiritüel güçlerini ortaya çıkardıklarında tanrılaşabilirler. Yani bunu ay duru görüm de var diyebilirsin. Ay benim hislerim de çok kuvvetli diyebilirsin. Dönüştürücü enerjim var. Ne desem çıkıyor. Yani bunlar aslında bir miktar tanrılaşmaktır. Hiç kimse yaratıcı olamaz. Yaratıcı bir tanedir. Ee, oradaki bahsettiği şeyler bunlar. Burada Mabon tütsüsü, e, Mabon yağı, işte ritüeli gibi e, tarifler var. E, ben sadece adaçayı yakacağım tek başına. Normalde akgünlük, sandal ağacı, selvi ağacı, ardıç ağacı, hepsinin ölçüleri var tabii. Çam ağacı, kuru meyve yaprakları falan kullanılabiliyor. Mabon sofrası da hazırlayabilirsiniz. Ekmekler, meyvelerle, işte fındık, ceviz, nar, havuç, soğan, patates, böğürtlen, hasat edilen ürünlerden bir sofra kurabilirsiniz. E, Salem cadısı pudingi, e, hasat turtası, mabon ballı buğday ekmeği. E, denemedim ama ballı buğday ekmeğini deneyebilirim. Gerçekten çok yani çok emek verilmiş bir kitap. İçinde her şey var. Bitkilerden, sembollerden, harflerden, sayılardan, hani e, yani aklınıza gelebilecek her şey var. O yüzden e, ilgilisiyseniz ve hala satılıyorsa bilmiyorum, bu kitaptan edinebilirsiniz. Ben son olarak da bu tarot destemden, şunu da kaldırayım, E, hasat, hasatı simgeleyen kartları da buraya koymak ve burada altarı sonlandırmak istiyorum. E, değnek dörtlüsü. Ay direkt çıktı, inanmıyorum. Ah, işte ay, inanmıyorum, peş peşe geldi. Değnek dörtlüsü, İmparatoriçe ve bir de kupa üçlüsü istiyorum. Bakayım o da hemen gelecek mi? O gelmedi. Yani o da şuraya gelmiş olsaydı gerçekten önden ayarlamış gibi olacaktı ama bunu da buldum. Ve kupa üçlüsü. Bunları da buraya koyuyorum. Ha, dur göstereyim önce. Ee, kupa üçlüsü burada üç tane genç kız. Ay nereye çekiyorum ha? Kupa üçlüsü burada üç genç kız. Ee, hasatı kutluyorlar burada. Kabaklar toplanmış, elmalar, üzümler toplanmış ve hasat kutluyorlar. Değnek dörtlüsünde de aynı şekilde e, hasat bayramı diye geçer bu kartın anlamı zaten. Ve burada da zaten bir aslında bir altar yapılmış ve kafalarda mabon taçları var.
Ve İmparatoriçe. İmparatoriçenin önündeki buğdayları görüyorsunuz. Kendisi zaten inanılmaz bolluk ve bereket sahibi olan bir kadındır. Ee, bu destede çok net çıkmamış ama arkası falan da zaten komple yeşillik. Ee, aslında bir toprak sahibi kadın diyebiliriz. Demeter. Bunu da böyle koyuyorum. Evet. Şimdi mumları yakacağım ve tütsülememi yapacağım. Bir de tütsümü koyayım. Ee, ufak bir ada çayıyla da buranın enerjisini temizleyebilirsiniz. Mabon'un bereketi ve ışığı hepimizin yolunu aydınlatsın. Evlerimize bolluk, kalplerimize denge ve huzur getirsin. Hepimizin Mabon'u kutlu olsun.